Merhaba arkadaşlar, GamersTurk videosunda hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Granny'deyiz. Evet, uzun zamandır Roblox Granny gelmiyordu ve sonunda bazı güncellemeler, bazı yenilikler gelmiş bu oyunlara. Biz de bir inceleyelim dedik. Bugün Granny'nin Roblox versiyonunu oynuyoruz. Hemen join game diyerek oyunumuza girelim bakalım. Adam bayağı sağlam yapmış gibi. Şimdi bakalım neleri bulacağız. Tren bilen var. Oha, adam bayağı tıkıtçı. Tıkıtçı isteyen var mı? Yok. Ama trende kaçabiliyoruz galiba. Evet, buradaki başka anahtarlarımız var. Onu açalım. Şunu da ben gireyim, şunları açayım. Granny ile dede var. Dedenin elinde manyak bir tane o ne lan? Firewood. Ha şey, odun. Dedenin elindeki silah çok fena arkadaşlar. Görmedi, görmedi, görmedi. Dur, gördü, gördü, geliyor, geliyor. Oğlum ne yapıyorsun? Araba yok. Arabayı çalmışlar. Hocam Granny benim ne üstüme çekiyorsun? Yapma, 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 yetme. Dede yok. Dede nerede? Nerede? Aa, burada ekstradan bir tane kapı var. Buraya şey koymuş. Bu ne? Ne işe yarıyor? Aa, buradan aşağı iniliyor. Aha, farklı başka odalar. İyi, bu direkt buraya çıktı ama ben buraya gelmemem lazım. Benim en yukarıya çıkmam lazım. Dede nerede? Dede yok mu acaba? Ben onu bilmem. Ben buradan çıkarım. Şuradan aşağı inerim. Ve şunu açarım. Tren anahtarı buldum. Buraya Teddy lazım. Birinin Teddy alıp buraya gelmesi lazım. Bu garip sesler geliyor ama. Padlock anahtarı. Bunu kullandırırız galiba. Kibrit kullanılmış. Peki öbürleri nerede? Öbür şeyler. Hayır! Oğlum bunun niye kafası yok bu arada? Kafasız Granny yapmışlar. Hocam bir saniye. Karpuz saçan bir eleman var burada da. Bana fokus şu an. Bana fokus oynuyor. Bizim buradan kaçmamız lazım hızlıca. Evde dede yok. Anladım. Ha, Teddy'yi almış biri. Biri piyano mu çalıyor? Allah. Sakın. Ya. Öldüm, öldüm, öldüm. Ölmedim. Yaşıyorum. Çekilin bakayım. Bana şey lazım. Granny geliyor. Hayır. Geldi, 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 geldi. O fake yedi. Lan oğlum gene mi kapan? <laughs> Adam öldü bu arada. Biri yakalandı. Birini kaybettik. Al abi onu.
O, evet onu abi içinden geç. Öleceksin, öleceksin. Ya Granny sal bir sal sal, 2 dakika konuşacağız ya. Save key. Oğlum bu buraya neye çıktı? Buraya çıkabiliyormuş. Adam havada öldürdü beni ya. Rekt. Evet arkadaşlar, Granny'ye tekrar devam ediyoruz. Oğlum ana menü daha böyle güzelleştirilmiş. Böyle tipler daha böyle enteresan olmuş. Join game diyelim. Şimdi tabii ki de arkadaşlarımız katılsın şimdi. Inventory'den buradan farklı şeyler seçebiliyoruz. Shop. Shop shop shop. Şu an 2 kişi var. Evet şimdi House 2. Aa, ev 2. İkincisi gelmiş evin. Şöyle 3 kişiyle bir deneyelim. Sky Resort geldi. Enes Granny oldu şu an. Bakalım ne olacak. Oyun çok değişmiş bu arada. Eskiden oynadığımız oyundan eser kalmamış. Bu şu anda biz şeydeyiz. Kayak merkezi gibi bir yerdeyiz. Bunun için tornavida lazım. Oğlum dedenin heykelini yapmışlar. Dedenin evi burası mı? Galiba. Tickets. Bilet alınan yer. Granny nerede acaba? Atakan öldü. Çok erken öldü Atakan. Atakan çok erken öldü. Anahtarın birini buldum. Dur lan dur. Adam testereyle oynuyor ya. Ben direkt başladım. Evdeyiz. Aa, burası 3. oyun değil mi? Yo. Chapter 2 değil mi buraya? Vallahi chapter öldüm bu arada. Yapma. Kardeşim ama yani ayıp değil mi? Bir kişi kaldı. Onu peşinden gitti. Doğar doğmaz öldük ya. Ha, bakalım kaç kişi kaldı? Bu çocuk yaşıyor, bu çocuk yaşıyor. Artem K. Dodo suda dolanıyor. Bunlar yok, bunlar zor yapar ya. Bunlar yapabileceğini hiç sanmıyorum. Oz 2 oynayalım bence. Yok. Mansion. Granny 3 değil mi bu? Evet, Granny 3'ün mekanı. Adamlar yine ev seçti ya. Kim Granny oldu? Milo Cash. Milo Cash oldu. Granny tipleri de çok değişik ya. Hadi gençler yapalım şu sporu. Her köşeye bakın. Hızlıca bitirelim bu işi.
Aa, buradan aşağı iniliyor. Ha, çok güzel bir mantık yapmışlar buraya bak. Bence orijinal oyuna da eklenmeli burası. Tamam, bura yeni. Yeni nesil oyun yani. Çok mantıklı yapmışlar oradan oraya atlamak. Dur şimdi bende şey var. Bu bir. Bir de yukarı çıkış yap. Allah. Lan. Ya hayır hayır hayır. Abi kapan süresi niye bu kadar uzun ya? İbanes teşekkür ederiz. Bit için, 5 bit için. Oğlum inanılmaz ya. Nasıl öldüm ben ona? Testere eleman bu arada. Aa, bizden biri girmiş oyuna. Bin poş. Hadi okulda olsun. Ne oldu? Abi gene ev geldi. Milokeş oldu yine. Kapana yakalanmayayım yeter hocam. Silah anahtarı buldum. Çekil bakayım. Bunda ne yapacağım? Save key var. Save key. Şurayı açalım. Tornavida. Padlock. Nice. Güzel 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 güzel. Padlock da çıktı. Abi burada başka yerler de var. Başka odalar da eklemişler. Yok, arabaymış bu. Burada yer açılmıyor. Bir poşeti SA. Aman diyeyim gençler. Tamam, açtım burayı. Ne kaldı? Elektrik. Pense bulmamız lazım. Bu arada bu Granny nerede ya? Granny. Allah Allah. Bura ne lan? Burada sauna.
Ulan arabanın karnını doyuruyoruz burada, fark ettiniz mi? Et parçaları istiyor. Çok mantıklı. Mantıklı ama oyunu bitiremedik. Başaramadık. Penseyi bulan yok mu ya abi? Pense nerede? Burada bir yerde pense olması lazım. Kimse bulamadı mı? Kimse de yok mu? İlginç. Kimse olmaması çok ilginç. Benim bir umut burada belki çıkabilir. Ya burada da yok. Oğlum penseyi şimdi mi veriyorsun? Ben 10 saatte bunu arıyorum. Tamam. Ya hocam kesmişsin bunu zaten. Burayı da kesmişsin. E ne kaldı? Kırmızı anahtar kaldı. E burayı da açmış. E neresi kaldı ki? Buradan bunu yaptım. Yani tenis topu var. Tenis topunu alırsa arabayla kaçma da açılıyor bu arada. Ne var elinde? Aa, o mu lan yoksa? Aa, gidiyoruz lan, arabayla gidiyoruz. Kaçın kaçın. Woo! Arabayla kaçış yaptık şu anda. Tereret. Hadi son. Şey seçin abi ya. Farklı harita olsun. Okul seçin. Heh. Joseph cesur oyuncu oldu bu arada. Granny. Ve bunu ilk defa oynuyorum bu haritayı. Ne kadar korkunç bir atmosfer. Oğlum bu nasıl okul lan? Merhaba. Biz buradan nasıl kaçacağız? Aa, biri ölmüş. O nasıl Granny lan? Oğlum Granny değil o dede. Çıkış kapısını gördüm bu arada. Şşş. Biri vuruldu. Oğlum dedeymiş o harbiden. Biri vurulmuş. Kaçış noktamız burası. Kilitleri bulmamız lazım. Gerilmedim değil. Görmedi beni. Aha. Biri daha öldü. Şşş.
Security anahtarı. Evet, kapının bir kilidini açtık. Şu anda. Lan çarpıldım. Büyük ihtimalle yukarı katta. Security odası nerede? Tornavida lazım buraya. Security yeri nerede ya? Bura mı yoksa? Galon. Benzin. Aa, bu araçlarda kaçabiliyoruz. Dedeciğim bir saniye. Dedeciğim. Dede fake yiyor. Vuramazsın hocam. Nasıl ne yapacaksın? Ne yapabilirsin? Oğlum bu gerçek oyuncu bir de ha. Silahı var. Silahla vuracak beni. Ya sabaha kadar ben bunu yaparım. Füze buldum. Ya yemezler hocam. Ben sabaha kadar bu hareketi yaparım. Vuramadı ki. Vuramadı ki. Vuramadı ki. Hocam vuramazsın sen beni rahat. Oğlum elinde keleş var lan bu adamın. Adamın elinde keleş var. Oğlum bu bot mu ya? Bu bot değil. Lan vurdu. Aa! Hile yaptı. Duvardan vurdu lan. İnanılmaz. Duvardan vurdu. Hack. Hile. Neyse. O zaman bu bölüm burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Granny Roblox'u denedik. Uzun zamandır denememiştik.
Kuracağım da. Adam öldü Bilge Hanım.
Oyun bayağı bir değişmiş, bayağı geliştirilmiş.
Bir saniye efendim.
Gayet güzel olmuş. Siz de denemek istiyorsanız linki açıklamaya bırakacağım. Siz de oynayabilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.